Anksiyete, depresyon için iyi gelen bir şey söylüyorum. Hatta bugün akşama kadar inanır mısınız depresyondaydım arkadaşlar. Hem, hem de orta depresyon diyebilirim. Çünkü ağırını da gördüm ben majör depresyonu. E, orta depresyon diyebilirim. Ve başımı kaldıramadım. Uyuyorum sürekli, uyuyamıyorum da. Uyusam da kalktığımda böyle ölmek istiyorum falan. Gerçekten de öyle yani. Aşırı kaygı vardı. Şu anda kaygım gitti. Anksiyetem gitti. E, depresyonum yemin ediyorum kesildi anında. Ben bir de bunu ne için yaptım biliyor musunuz? Mide ağrım geçsin diye internetten bulmuştum. Ondan sonra denedim. Bir anda hem mide ağrım geçti hem de şeyim geçti, depresyonum. Arkadaşlar lütfen bunu deneyin. Hatta yakınımda depresyon olan kişiye <laughs> de içiriyorum. Ben içiyorsam çevremdekiler de yararlanmalı diye düşünüyorum. <laughs>